Arkadaşlar artık SEGEM Teknik Personel Yeterlilik Sınavı'nın son konu anlatım videosuna hoş geldiniz. Acentecilikle birlikte sınavla ilgili bütün konular bitecek. Bunun üstüne ders niteliğinde değil ama madde madde sınavda direkt çıkmış şıkları size anlatacağım böyle tek tek soru çözer gibi. Soru çözmeyeceğim ama bu slaytın sonunda ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bunun gibi diyeceğim çünkü. Ekstra birkaç tane daha ders yapacağım yani. İlk olarak acente nedir? Türk Ticaret Kanunu madde 116'ya göre ticari mümessil, ticari vekil, satış memuru veya işletmenin çalışanı olmayıp bir sözleşmeye dayanarak belli bir yer veya bölge içinde sürekli olarak bir ticari işletmeyi ilgilendiren sözleşmelerde aracılık etmeyi veya bunları o işletme adına yapmayı üstlenen kişidir. Biz nasıl bileceğiz kısaca? Sigorta şirketleri adına sigorta sözleşmesi yapmaya ve prim tahsis etmeye yetkili gerçek veya tüzel kişilerdir sigorta acentesi arkadaşlar. Bizi ilgilendiren şey bu zaten. Acente türleri karşınıza çıkmaz ama bilin diye yazdım. Aracı acenteler sigorta sözleşmesine aracılık eder, teklif alır, sigortalıyı bilgilendirir. Yetkili acenteler sigorta sözleşmesini şirket adına yapmayı yetkilidir. Bölge acenteleri belli bir bölgede münhasır faaliyet gösterir. Ana acenteler diğer alt acenteleri yönlendirme ve yönetme yetkisine sahiptir. Acente olmanın şartı en önemli şey bu slayttaki. Gerçek ve tüzel kişi olma daha önemli. Bunlar genel şartları. Acentelerin faaliyet gösterebilmesi için Hazine ve Maliye Bakanlığı ve Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurumu yani SEDDK tarafından belirlenen usul ve esaslara uyması zorunludur. Acentelerin ayrıca TOBB sigorta acenteleri levhasına kayıt yaptırması gerekir. Levhaya kayıt yaptırmayanlar için acentecilik faaliyeti yürütemez. Bunu bu slaytta en az 5-6 kez daha söyleyeceğim arkadaşlar. Levhaya kayıt için gerekli belgeler ve başvuru süreçleri Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği TOBB Sigorta Acenteleri İcra Komitesi tarafından yürütülür. Virgül var burada. Acente olma şartları. Şimdi önemli yere geldik. Gerçek kişi için acente olma şartları. Medeni hakları kullanma ehliyeti. 18 yaşını doldurmuş ve fiil ehliyetine sahip olmak gerekir. Kısıtlı, vesayet veya hacir altında olan kişiler acente olamaz arkadaşlar. Adli sicil şartı. Aşağıdaki suçlardan kesinleşmiş mahkumiyeti olmaması gerekir. Hırsızlık, dolandırıcılık, rüşvet, güveni kötüye kullanma, sahtecilik, zimmet, kaçakçılık, ihaleye fesat karıştırma ve bunun gibi yüz kızartıcı suçlar. Terörle ilgili suçlar, kara para aklama ve finansal suçlar. Eğitim ve mesleki yeterlilik. En az lise mezunu olması şarttır. Ancak çoğu durumda yüksek öğretim mezunu olması tercih edilir. Sigortacılık alanında mesleki yeterlilik sınavı ve veya TOBB tarafından düzenlenen eğitim programlarını başarıyla tamamlamalıdır.
Mesleki tecrübe, sigortacılık alanında asgari 2 yıl deneyim aranır ancak işletme, sigortacılık, aktüerya bilimleri gibi bölümlerde eğitim durumuna göre süre değişebilir. Belgeyi aldığı gibi direkt acente olabilirsiniz arkadaşlar. Bu dediğim bölümlerden mezun olduysanız eğer. Mali güç. Acente faaliyet gösterilmesi için gerekli sermaye gücüne sahip olmalıdır. Gerekirse teminat göstermesi istenebilir. Birkaç tane şey geçtikten sonra bunun miktarını da size söyleyeceğim. Sigorta şirketiyle sözleşme. Acente en az bir sigorta şirketiyle acentelik sözleşmesi imzalamalıdır. Tüzel kişi için acente olma şartı. Şirket türü. Türk Ticaret Kanunu hükümlerine göre kurulmuş anonim şirket veya limited şirket olmalıdır. Bu çok önemli. Sınavda çıkabilir bir şey bu. Anonim şirket ve limited, unutmayın bunu. Şahıs şirketleri acente olamaz. En önemli yer burası bunun. Faaliyet konusu. Şirketin esas sözleşmesinde sigorta acenteciliği faaliyet konusu olarak belirtilmelidir. Sigortacılıkla ilgisi olmayan başka faaliyet konuları da bulunabilir. Ancak sigortacılık açıkça yazmak zorundadır arkadaşlar. Şirket ortakları ve yöneticiler. Şirketin yönetim kurulu üyelerinden en az birinin sigortacılık alanında mesleki yeterlilik şartlarını taşıması gerekir. Ortaklar ve yöneticilerin de adli sicil şartları aranır. Yani önceki gerçek kişilerdeki suçların olmaması lazım sicillerinde. Mali güç ve sermaye. Bunu da aynı şekilde söyleyeceğim. Gerçek kişininkini söyleyeceğim gibi. Şirketin asgari sermayesi SEDDK tarafından belirlenen tutardan düşük olamaz. Şimdiden söyleyeyim bunu böyle yazdıysam 3.250.000 arkadaşlar. 2025 yılı için. Faaliyeti sürdürecek finansal güce sahip olmalıdır. Mesleki sorumluluk sigortası. Tüzel kişi acenteler faaliyetleri süresince doğabilecek zararlara karşı mesleki sorumluluk sigortası yaptırmak zorundadırlar. Sigorta şirketi ile sözleşme. Tüzel kişi de aynı şekilde en az bir sigorta şirketiyle acentecilik sözleşmesi imzalamak zorundadır. Acente olma şartları. TOBB levhasına kayıt zorunluluktur arkadaşlar. Acente faaliyet gösterebilmesi için mutlaka TOBB'a kayıtlı olmalıdır. Başvuru süresi. Sigorta şirketiyle acentecilik sözleşmesi imzaladıktan sonra 3 ay içerisinde Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği levhasında kayıt başvurusu yapılmalıdır. Bu süre içinde kayıt yaptırmayanlar acentecilik faaliyeti yapamaz ve yaparsa yaptırımla karşılaşır. Bunu da göreceğiz birazdan. Başvuru belgeleri kesinlikle çıkmaz ama yazdım. Dilekçe, imza sirküleri, ticaret sicil gazetesi, öğrenim belgesi, sabıka kaydı, mesleki yeterlilik belgeleri, sigorta şirketiyle yapılan acentecilik sözleşmesi. Denetimleri, TOBB acente kayıtlarını tutar ve düzenli olarak SEDDK'ya bildirir. Levhaya kayıtlı olmayan kişilerin acente gibi faaliyet yürütmesi yasaktır. Bu ikisi birbiriyle paralel zaten.
Acentecilik sözleşmesi. Acentecilik sözleşmesi bir sigorta şirketiyle bir acente arasında yapılan ve acentenin sigorta şirketi adına sigorta poliçeleri düzenlenmesini, satmasını ve bazı durumlarda hasar takibini yürütmesini sağlayan hukuki bir sözleşmedir arkadaşlar. Bu sözleşme tarafların hak ve yükümlülüklerini, çalışma koşullarını, komisyon oranlarını ve fesih şartlarını belirler. Haklar ve yükümlülükler, birazdan bunu çok şey olarak anlatacağım zaten. Uzun olarak. Şimdi kısa geçtim burada. Acentenin hakları: komisyon alma hakkı, sigorta şirketinin sunduğu ürünleri pazarlama hakkı, bazı durumlarda eğitim ve destek olma hakkı. Eğitim destek alma hakkı, özür dilerim. Acentenin yükümlülükleri: doğru bilgi vermek, mevzuata uygun hareket etmek, poliçe ve prim tahsilatlarını düzenli yapmak ve bunları yaparken şeffaf olmak tabii ki en önemli yükümlülük. Sigorta şirketinin yükümlülükleri: acenteye gerekli ürün ve hizmetleri sağlamak, komisyon ödemelerini zamanında yapmak. Acentecilik sözleşmesinin özellikleri. Şu çok önemli arkadaşlar. Doğrudan bir şıkta göreceğiniz bir şey, yazılı yapılması zorunludur. Kocaman kırmızı yazdım o yüzden. Acente ile sigorta şirketi arasındaki ilişki sürekli borç ilişkisi doğurur. Bu da çıkmaz ama yazdım. Sözleşmede mutlaka belirtilmesi gerekenler: bölge sınırlaması, komisyon oranı ve ödeme şekli, primlerin tahsili ve aktarım süresi, fesih şartları, yetki kapsamı. Acentelerin hakları. Komisyon hakkı. Acente aracılık ettiği her işlem için komisyon alır. Komisyon işlem tamamlandığında doğar. Sigorta acenteler için komisyon oranları genellikle ürün bazında belirlenir. Genelde %5'tir arkadaşlar. Masraf iadesi hakkı. Zorunlu yapılan tanıtım, ilan, tebligat gibi masraflar şirketten istenir. Portföy tazminatı hakkı. Acentecilik sona erse bile acente kazandırdığı müşteri portföyü için her zaman tazminat alabilir. Münhasırlık hakkı. Eğer sözleşmede yer alırsa acente belli bir bölgede tek başına yetkili olur. Diğer haklar: tahsilat ve ödeme hakkı. Tahsil ettiği primleri şirkete aktardıktan sonra gecikme faizi veya eksik ödeme durumunda ödeme talep edebilir. Bilgi alma hakkı. Acente, sigorta şirketinden ürün bilgileri, poliçe şartları, hasar dosyaları gibi faaliyetle ilgili her türlü bilgiyi talep edebilir. Rekabetçi haklar. Münhasırlık yoksa aynı anda birden fazla sigorta şirketiyle çalışılabilir ve her şirketten ayrı komisyon alınabilir. Hukuki destek ve tazminat hakkı. Acentenin uğradığı haksız uygulamalar karşısında mahkemeye başvurma ve zararını talep etme hakkı vardır. Acentenin borçları. Dediğim gibi sigorta şirketiyle acente arasında sürekli bir borç ilişkisi vardır. Sigorta primi toplama ve ödeme borcu. Acente poliçeyi düzenledikten sonra sigortalıdan tahsil ettiği primleri sigorta şirketine zamanında aktarmakla yükümlüdür. Borcun süresi ve gecikme genellikle poliçenin düzenlenmesinde en geç 10 iş günü içinde primin sigorta şirketine ödenmesi gerekir. Gecikme durumunda sigorta şirketi gecikme faizi veya cezai şart uygulayabilir.
Sözleşmeden doğan mali borçlar. Acente, sigorta şirketiyle yaptığı acentecilik sözleşmesine bağlı olarak belirlenen komisyon veya geri ödemelerle ilgili borçlara sahiptir. Örnek olarak yanlış tahsil edilen primleri veya fazla ödenmiş komisyonları geri ödemek zorundadır. Hukuki ve cezai borçlar. Acente mevzuata aykırı davranışta bulunursa, yetkisiz poliçe düzenlemek, sahte belge kullanmak gibi hem idari para cezası hem de sigorta şirketine karşı tazminat borcu doğabilir. Sigorta tahsili, dolandırıcılık ve usulsüzlük durumlarında borç, cezai sorumluluklar boyutuna taşınır. Acentelerin kayıt ve bildirim yükümlülükleri. Sigorta acentenin levhası kaydı. Dediğim gibi artık 3. 4. mi kaçıncı söylüyorum bunu. Acente faaliyete başlamadan önce sigorta acenteleri levhasına kayıt olmak zorundadır. TOBA yani. Kayıt işlemleri sırasında istenen belgeler: Ticari Sicil Gazetesi, vergi levhası, mesleki sorumluluk poliçesi ve eğitim sertifikası belgeleri. Şirket ortaklıkları değişiklikleri. Acente ortaklık yapısı, adresi, yöneticisi değişirse 10 gün içinde TOBB'a bildirmek zorundadır. Yetki belgesi değişirse 5 gün içinde Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bildirmek zorundadır. Acentenin yükümlülükleri. Sigorta şirketlerine karşı olan yükümlülükler. Primleri zamanında aktarma yükümlülüğü. Sigortalıdan tahsil edilen primleri sigorta şirketine, poliçeyi yanlış yazmışım, düzenledikten sonra en geç 10 iş günü içinde iletmek zorundadır. Gecikme durumunda gecikme faizi veya cezai şart uygulanabilir. Hasar ve talep bildirimleri. Sigortalının yaşadığı hasar veya talep acente tarafından derhal sigorta şirketine iletilmelidir. Bildirim süresi genellikle 24 ile 48 saattir. Sözleşmeden doğan mali sorumluluklar. Yanlış tahsil edilen primler, fazla ödenmiş komisyonlar veya hatalı işlemler nedeniyle sigorta şirketine karşı ödeme yapmak. Kayıt ve bildirim yükümlülüğü. Acente, faaliyetlerini TOB ve sigorta şirketine bildirmekle yükümlüdür. Örnek olarak yeni acente açılışı, adres değişikliği, çalışan değişiklikleri süresinde bildirim yapılmazsa idari para cezası uygulanır. Acentelerin sigortalıya karşı yükümlülükleri, müşteriyi bilgilendirme yükümlülüğü, poliçe kapsamını, teminatları ve sigortalının haklarını doğru ve eksik şekilde anlatmalıdır. Eksik veya yanlış bilgilendirme durumunda acente tazminat sorumluluğu altına girebilir. Poliçe teslim ve doküman sağlama, sigortalıya poliçeyi ve ek belgeleri zamanında teslim etmek zorundadır acenteler. Gizlilik ve veri koruma yükümlülüğü, sigortalının kişisel ve mali bilgilerini korumak, üçüncü şahıslarla paylaşmamak zorunluluğu vardır. Hukuki ve mevzuata uygun davranma yükümlülükleri. Yetki ve lisans sınırlarına uyma. Acenteler yalnızca yetkili oldukları sigorta branşlarında faaliyet gösterebilir. Yetkisiz poliçe düzenlemek veya branş dışında işlem yapmaları yasaktır. Mevzuata uygun davranma. 6361 sayılı Sigortacılık Kanunu ve ilgili yönetmeliklere uygun çalışmak.
İhlalde hem idari ceza hem de maddi tazminat doğabilir. Sahte belge ve dolandırıcılık yapmama, acenteler sigorta şirketini veya sigortayı zarar uğratacak şekilde sahte belge düzenleyemez. Bunu zaten yazmaya bile gerek yok. Hepiniz biliyorsunuzdur bunu. Mali ve finansal yükümlülükler. Mal varlığı veya sermaye şartlarının sağlanması. İşte gerçek kişi ve tüzel kişi dediğim yer burası. Gerçek kişi acentesinin mal varlığı 250 binden fazla olmalıdır. Yıldızlayarak yazıyorum. 2025 yılı için bunlar geçerli. Şu anda 2025'in Ekim ayındayız. 6 Ekim bugün. Ben bu tarihe göre yazdım bunu. Eğer siz 2026'da, 2027'de, 2028'de izliyorsanız bu videoyu kesinlikle bunu araştırın. O zaman hangi yapay zeka modülü olur bilmiyorum. ChatGPT gibi başka bir şey olur mu? Oradan bir yerden kesinlikle bunları araştırın. Çünkü bunlar sabit kalmaz yani. Tüzel kişi acente ödenmiş sermaye 3.250.000 ve üstü olmalıdır. Bunlar doğrudan soruda çıkan şeyler arkadaşlar. Bir sınavda ikisi birden çıkabilir yani, o kadar söyleyeyim size. Ekstradan bir bilgi daha vereyim. Acente her bir şube için asgari sermayesi 325.000 olmalıdır. Bunu da yazmadım burada. Ekstradan bilgi verdim. Bu da çıkabilir çünkü. Prim iadeleri ve iptal işlemleri. Poliçeleri iptal edildiğinde veya prim iadesi gerektiğinde eksiksiz ve zamanında iade sağlamak. Komisyon ve kazanç raporlaması. Sigorta şirketine ödenmiş veya tahsis edilmiş komisyonları doğru ve eksiksiz raporlamak. Bildirim ve raporlama yükümlülükleri. Prim tahsilatları. Acenteler tahsis ettikleri primleri 7 gün içinde sigorta şirketine aktarmak zorundadır. Aksi halde gecikme faizi ve ceza uygulanır. Bu cezaları birazdan söyleyeceğim tek tek. Mali tablolar. Acenteler her yıl sonunda mali durumu raporlarını TOBB'a bildirir. Hasar ihbarları. Sigortalıdan gelen hasar ihbarları derhal sigorta şirketine bildirilir. Sözleşme fesihleri. Acente sigorta şirketi olan sözleşme feshedilirse 5 iş günü içinde önemli TOBB'a bildirim yapılır. Denetleme kurumları arkadaşlar, bu slaytın en önemli ikinci ya da üçüncü yeri burası. Kesinlikle bunu size sorarlar. Açıklamasını sorup hangi kurum diye sorabilirler. O yüzden tek tek yazdım. Hazine ve Maliye Bakanlığı Sigortacılık Kanunu kapsamında acenteleri doğrudan denetler. Sigorta Denetleme Kurulu sigorta şirketleri ve acentelerin mali tablolarını inceler. TOP levha kayıtlarını tutar, acente personel sayısını kontrol eder. SBM yani Sigorta Bilgi ve Gözetim Merkezi, poliçe ve hasar verilerini merkezi sistemde toplar. Rekabet Kurumu da acenteler arası haksız rekabeti denetler. Bunu bilin yani bu tabloyu. Sigorta acentelerine yaptırımlar ve cezalar. Meslekten çıkarma.
Yani acentecilikten men. Sigorta Acenteleri Yönetmeliği madde 27.6'ya göre Sigorta Acenteleri İcra Komitesi tarafından verilir. Sigorta acentesinin sigortacılık mevzuatına aykırı hareket etmesi veya mesleğin onuruna aykırı fiil ve hareketlerde bulunması durumunda. Bu koşulu hepsinde aynı, hiç okumayacağım o yüzden diğerlerinde. Sonuç olarak meslekten çıkarma kararı verilen tüzel kişi sigorta acentelerinin temsile ve ilzama yetkili olup meslekten çıkarma kararı verilmesinde sorumluluğu bulunanlar bir daha sigorta acenteliği yapamaz arkadaşlar. Ve başka bir tüzel kişi sigorta acentesinde denetçi veya temsile ve ilzama yetkili olarak çalışamaz. Geçici olarak men. Aynı şekilde sigorta acenteleri yönetmeliği madde 27.6'dan Sigorta Acenteleri İcra Komitesi tarafından verilir. Koşulu gene aynı. Mesleğin onuruna aykırı fiil ve hareketlerine bulunma durumu. Cezası 6 aydan 1 yıla kadar geçici men. İdari para cezası. Sigortacılık Kanunu 23. maddeye göre Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından uygulanıyor diğerlerinden farklı olarak. Cezanın miktarı ihlalin türüne ve ciddiyetine göre değişir. Bunu 2-3 tane şey sonra açık açık hepsinde göreceksiniz. Neye göre değişiyor, ihlaline neye göre değişiyor. Onları tek tek anlattım. Levhadan silme. Sigorta acenteleri yönetmeliği madde gene 27.6'ya uygun. Sigorta acenteleri İcra Komitesi tarafından veriliyor gene. Ve gene koşulu mesleğin onuruna aykırı fiil ve hareketlerde bulunma durumu. Sonuç olarak arkadaşlar levhadan silinen acente ve bir daha acentelik faaliyeti yürütemez. Şimdi o idari ceza ödemelerine geldik. Levhasız çalışma. Sigorta acenteliği levhası olmadan faaliyet gösterme. TOBA kayıtlı olmadan faaliyet gösterme arkadaşlar. İhlal 50.000 TL'den başlıyor cezası ve faaliyeti hemen durdurulur. Günlük ödeme, cezalar genellikle 15 gün içinde ödenir. Aksi durumda icra yoluyla tahsil edilir. Bildirim yapmama. Zorunlu bildirimlerin yapılmaması arkadaşlar. Sigorta acentesinin SEDDK'ya veya sigortacıya zorunlu bildirim yapmaması. Cezası 10.000 TL'ye kadar bu civarda. Bilerek yapmadıysa biraz daha fazla olabilir. Sakladıysa yani. Bakanlık tarafından belirlenen süre içinde ödenmeli. Teknik personel bulundurmama. Şube açan acentenin yönetmelik gereği şube başına teknik personel çalıştırmaması durumudur. Şube başına 20.000 TL'ye yakın bir cezası var. Tekrar halinde şubenin faaliyeti durdurulur. Kusura bakmayın. Prim zimmete geçirme. Bu en ağır olan. Sigortalıdan tahsil eden primleri zimmete geçirme. Hapis cezası var her şeyden önce. 5-12 yıl ya da şeyine göre bilerek yapıldıysa, böyle ağır yapıldıysa 8-15 yıla kadar çıkıyor bu ceza. Tabii ki de meslekten men edilir hemen. Sigorta acentesi faaliyeti kalıcı olarak durdurulur. En ağır olanı bu cezanın.
Yanlış veya eksik bilgi verme, sigorta acentesinin SEDDK veya sigortacıya yanlış, eksik veya yanıltıcı bilgi vermesidir. Arkadaşlar, eksik bilgi verme 10.000'den 200.000 TL'ye kadar ve levha kaydı siliniyor. Ama şöyle bir şey var. Kasıtlı yanıltıcı beyan verirsen faaliyeti otomatik durdurulur ve 50.000'den çok daha büyük bir para cezası çarptırılıyor. Sahte belge ve dolandırıcılık olursa yanlış bilgi şeyi bazında o zaten direkt adli cezaya giriyor. Sınavda kesin denk geleceğiniz bilgiler. Videonun başında dediğim şey buydu arkadaşlar. Şu anda bu gördüğünüz bu acentecilik konusuyla ilgili bilgiler. Bunun karma olan şimdiye kadar anlattığım her şeyle ilgili anlatsam bile videoda madde madde yazacağım böyle tek tek sınavda çıkmış ve tekrar çıkması yüksek şeyleri bir video içinde çok kısa bir şekilde, bu kadar uzun olmayacak yani 5-6 dakikalık video içinde böyle tek tek okuyacağım size. Aklınızda bulunsun, not alın siz de. Sigorta Acenteleri İcra Komitesi Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği bünyesinde oluşturulmuştur. 4 yıllık işletme mezunu, bunu zaten söyledim. Bir kişi SEGEM belgesini aldıktan sonra hemen acente açabilir. Aynı şekilde aktüerya bilimleri ve sigortada da geçerli. Sigorta acenteleri sektör meclis üyeleri 7 kişiden oluşur. Top Sigorta Acenteleri İcra Komitesi 9 kişiden oluşur. Teknik personelin işlemleri nedeniyle verilecekleri zararlardan acente artı teknik personel sorumludur. Kendi isteğiyle faaliyetine son vermek isteyen acentelerin bu durumu kararı alındığı tarihten itibaren 5 iş günü içinde TOBB'a bildirilmelidir. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim ama çok önemli birkaç şey söyleyeceğim. Şuraya tekrar kocaman yazıyorum. Şu anda 2025'in Ekim ayındayız. Bu videoyu ne zaman izlediğinizi bilmiyorum. Bu dediğim günler dahil, paralar zaten her türlü değişiyor yıla göre. O 250 bin dediğim, 3 milyon 250 bin dediğim fiyatlar zaten artacak. Ama şuradaki gibi mesela bildirim süreleri de değişebiliyor. Kişi sayısı değişmez ama bildirim süresi bu 5 iş gününden 10 iş gününe çıkabilir. O zaman hangi yapay zeka modülü varsa tek tek bunları sorun. Ve size çok çok önemli şunu unutmayın. Sakın ola internetten video izlersiniz benim dışımda, soru çözersiniz. Soruları eski tarih şeyine göre çözmeyin. Mesela teknik personel soru çözümü yazdığınızda çıkan sayfalardan eski 2020'de çıkmış soruları gösteriyor mesela. Adam o zaman için 50 bin lira şey mesela. Bu gerçek kişi için asgari şey o kadar. Yani siz ona göre yaparsanız 50 bin bilerek sınava girersiniz ve 250 bin, 300, 400 binleri görünce şaşırırsınız. Çözdüğünüz testin güncel olmasına da çok dikkat edin. Hepinize başarılar diliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.